Meslek Yüksekokulu öğrencilerinin mesleki bilgi ve becerilerini geliştirerek tecrübe kazanmalarına olanak sağlayan işletmelerde yapılan mesleki eğitimlerine ilişkin bir uygulamadır. Kısaca iş dünyasının ihtiyaç duyduğu nitelikli insan gücünü iş dünyası ile birlikte yetiştirmeyi hedefleyen önemli bir eğitim modelidir. Ülkemizin gereksinimi olan kaliteli mesleki eğitimi almış, sorumluluk sahibi, üretken, yetkin ve nitelikli eleman yetiştirmeyi amaç edinen yüksekokul programlarında 4 yarı yıllık eğitim, öğretim, teorik ve uygulamalı olarak yürütülmektedir. 3 dönemin okulda teorik ders ve bir dönemin ise tam zamanlı olarak işletmelerde, kurum ve kuruluşlarda uygulamalı eğitim alarak yapılmasına biz 3+1 eğitim modeli adını veriyoruz. Temel amacı belirli mesleklere yönelik nitelikli, kalifiye insan gücü yetiştirmek olan meslek yüksekokullarında bilgi, beceri, davranış ve birlikte iş görme alışkanlığı kazanmak suretiyle öğrencilerin hayata hazırlanmasında ve iş dünyasının ihtiyaç duyduğu nitelikteki elemanın günün teknolojileri ve bilgilerine sahip olarak iş dünyası ile birlikte yetiştirilmesinde 3+1 eğitim modeli önemli bir yere sahiptir. Üniversitemiz öğrencilerimizin istihdam oranlarını artırmak için bu eğitim modelini Deniz Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda 2018 yılında uygulamaya karar vermiş ve makina, kimya ve moda tasarım bölümlerinde 2018-2019 eğitim öğretim yılında uygulamaya başlanmıştır. 2023-2024 eğitim öğretim yılı itibariyle tüm programlarımızda uygulamaya geçilmiştir. Eğitim öğretim dönemi içinde yapılan işletmede mesleki eğitim akademik takvime uygun olarak 3. ve 4. dönemlerde olmak suretiyle dönem süresince 14 hafta ve tam zamanlı olarak yapılmaktadır. Bu çerçevede Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan ilgili programlarda okuyan öğrencilerimiz işletmede mesleki eğitim yapmak üzere ilgili işletmelerle bir protokol dahilinde katılırlar. İşletmede mesleki eğitim protokolünün imzalanması ile beceri eğitimine işletmelerde devam eden öğrencilerin sigortaları SGK hükümlerine göre yüksekokulumuz tarafından yapılır. İş yeri eğitim uygulamasının amacına uygun bir şekilde yapılabilmesi için öğrencilerin takip ve denetimi görevlendirilecek sorumlu bir öğretim elemanı tarafından yapılmaktadır. Meslek yüksekokulu öğrencilerinin mezuniyete hak kazanabilmeleri için ders statüsünde olan İSME 200 yani işletmede mesleki eğitim dersini başarılı bir şekilde tamamlamaları zorunludur. Böylece öğrencilerimiz teorik bilgilerini uygulama becerisiyle bütünleştirme olanağı bulmaktadırlar. İşletmede mesleki eğitim, herhangi bir meslek edinecek olan kimsenin teorik eğitimlerin arasında veya sonunda iş hayatına başlamadan önce geçirdiği uygulamalı öğrenme dönemi ve bu kimsenin meslek bilgisini artırmak için bir kurumun bir veya birçok bölümde çalışarak geçirdiği dönemi ifade etmektedir. Bu uygulama iş hayatının gerçeklerini görme ve iş hayatına hazırlık yapmak için önemli bir uygulamadır. Bir öğrenci CNC, torna, çekiç sesini duyarak, bizzat o atmosferi soluyarak, yani illaki burada meslek yetmez, kastımız öğrencinin işletmede bir fiil işi olarak bir şeyler yapması değil, aynı zamanda o atmosferi soluması, o sanayi ortamının içine girmesi, dolayısıyla burada bütün olarak bir yaşam sürecinden öğrencimizin süreci adaptasyonundan gerçek bir iş ortamı ve mesleki eğitimden bahsediyoruz. Bu öğrencilerin gerek bireysel gelişiminde gerekse mesleki gelişiminde son derece önemli bir konudur. Çünkü iş yeri ortamını yaşayarak, o ortamı teneffüs ederek mesleki kariyerlerine yön veriyorlar ve mezun olduktan sonra da gerçekten o sektörün içerisinde var olmaları gerekiyor mu? Var olmak istiyorlar mı? Bunu henüz öğrenciyken görebiliyorlar. Aksi takdirde mezun olduktan sonra bir yıl, iki yıl ilgili sektöre girip memnuniyetsizlik duyarak farklı bir sektöre atılmak durumunda kalmaktadırlar. Buna karşın öğrenciyken o ortamı görebilmesi son derece önemlidir. Onun için bunu sadece mesleki gelişim değil, sosyal gelişim olarak da öğrencinin çok ciddi bir şekilde sektörü ve mesleği tanıması olarak görmek gerekmektedir. Bu anlamda öğrencilerimize uygulamalı eğitim almalarını sağlıyoruz. Burada bizler için de hedef üniversite sanayi işbirliğini geliştirmek ve uygulamalı eğitimi öne çıkarmaktır. Amaç günümüzde ara değil, aranan eleman veya ara değil, ana eleman yetiştirmektir. Öğrencilere okuldaki laboratuvar ölçekli, atölye ölçekli, deney setleri üzerinde değil, gerçek iş hayatındaki gerçek ekipman ile eğitimini sağlamaktır. Çünkü en gelişmiş meslek yüksekokulumuzun dahi laboratuvarlarında bulundurduğu ekipmanlar, deney düzenekleri, öğrenciler için kullandıkları eğitim materyalleri sınırlıdır. Yani öğrencinin laboratuvarda gördüğü ekipman ile sanayiye, sektörde çıktığı zaman gördüğü ekipman arasında fark vardır ve oradaki bir tezgah ile buradaki herhangi bir ekipman ya da deney ortamı birbirinden farklıdır. O halde öğrenci uygulamalı eğitimde gerçek sektördeki ekipmanı kullanarak bir yarı yılını geçirdiği için uygulamalı eğitim son derece önemli çıktılar sunmaktadır. Ve işverenler açısından baktığımızda ek maliyet olmadan, direkt oryantasyon eğitimi vermeden sadece bir işçiyi veya bir çalışanı veya bir ara elemanı, ister beyaz yaka ister mavi yaka olsun herhangi bir çalışanı iş yaşamına uyumlaştırabilmektedir.
Bir iş yerinde sabah kaçta gelinir, akşam kaçta gidilir, yemeğe nasıl gidilir, iş güvenliği kuralları nedir, çalışma kuralları nedir gibi temel kuralları öğretebilmektedir. Açıktan alım yapıldığında bunun için en az 2-3 ay geçmekte. O kişinin gerçekten sizin iş disiplininize uygun olup olmadığını anlamamız, onu ciddi bir şekilde değerlendirip değerlendiremeyeceğimizi anlamamız, tanımanız 2-3 ayınızı almaktadır. Ve 3+1 eğitim modeli üniversiteye, topluma, iş dünyasına ve öğrencilere fayda sağlayarak yükseköğretimin tüm çıktılarına yönelik katma değer sağlamaktadır. Gerek sektörden gelen talepler doğrultusunda, gerekse yüksekokulumuz programlarındaki öğretim elemanlarımızın sektörle olan ikili ilişkileri kapsamında işbirlikleri planlanmaktadır. 2019 eğitim öğretim yılından itibaren 400'ün üzerinde farklı işletmelerde yaklaşık 1500 öğrencimiz işletmede mesleki eğitim uygulamasını ülkemizin farklı şehirlerinde gerçekleştirmiştir. Öğrencilerin mesleki uygulamaları program sorumlusu öğretim elemanının teklifi ve Yüksekokul Müdürlüğü'nün oluru ile uygun işyerlerinde yapmaları sağlanmaktadır. Öğrenciler ders kaydı sonrasında okullardan alacakları iş yeri kabul formunu iş yerine onaylatarak programın 3+1 koordinatörüne teslim ederek sürece dahil olmaktadırlar. İşletmede mesleki eğitim öğrencilerimiz için 14 hafta süren aralıksız bir uygulamadır. Bu uygulamanın 30 günlük kısa dönem stajından en büyük farkı zaman olarak daha uzun bir süreci kapsamasıdır. Öğrencilerimiz 70 iş günü süren bu uygulama sürecinde işletmede mesleki eğitim yaptıkları kurumu daha iyi tanımakta ve iş yerine daha iyi adapte olabilmektedir. Ayrıca işverenler işletmede mesleki eğitim yapan öğrencilerimizden memnun kalmaları halinde öğrencilerimizi daha bu uygulama devam ederken iş teklifi sunmakta ve memnuniyet sonrası öğrencilerimizin istihdamına yönelik planlamalar gerçekleştirmektedirler.